Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere E B A'ya nasıl giriş yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Ondan önce e, ders programıyla ilgili bilgi vereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an E B A'nın ana sayfasındayız. Buradan arkadaşlar sınıfınıza ait içerikler için tıklayın diyor. Hangi sınıfsınız? Buradan örnek veriyorum dördüncü sınıfsın. Buradaki e, ders programı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Pazartesi Türkçe, Türkçe, matematik, Türkçe tekrar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ortaokulsan buradan tıklıyorsun. Liseysen de buradan tıklıyorsun arkadaşlar. onuncu sınıf içinde Türk Dili Edebiyatı pazartesi günü, matematik, din kültürü. Böyle arkadaşlar. Bizim için diğer önemli kısma gelelim biz şimdi. E B A'ya nasıl giriş yapılır? Arkadaşlar E B A'ya devam et sekmesi var şuraya. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Burada sınıf bazlı zaman çizelgesi var arkadaşlar. Bizim için önemli olan kısım bu kısım arkadaşlar. Bu kısım arkadaşlar T C kimlik nonunuzu ve yanında bulunan şu güvenlik nosunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradan E B A'ya devam et diyorsunuz. Büyük ihtimal sizde hata alacaktır. Şöyle bir hata, şimdi ekrana yansıyacak o hata. O hata arkadaşlar, yani sınıfınızın saatinde giderseniz düzelecektir. Bazen donmalı olabilir. Yani bazen yine aynı hatayı alabilirsiniz. Bizim videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.